Tekrar döndüm arkadaşlar, geri geldim. Ben çöz öleceğim. Şimdi arabayla gidiyorken yolda bir yaşlı bir amca gördüm. Allah Allah. Bu adamı kim ortaya koyar engelli haliyle? Yazık günah ya. Bakalım. Amca selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nereye gidiyorsun?
Şuraya gideceğim.
Şu eve gideceksin. Niye dışarıda geziyorsun?
Arabanın havası inmiş,
Patlamış mı? Hava vurdun. Ya kimsen yok mu başka götürecek? Yolun ortasındasın, ne olur ne olmaz, kaza olur, bela Allah esirge, ne olur ne olmaz ya.
İşte elimi şöyle tuttum ya şöyle.
Farkındayım evet. Gidiyorken gördüm ben seni, gördüm de sonra fark ettim. Ben telefonda konuşuyordum o yüzden ben çünkü. O yüzden fark ettim. Evin bura mı? Ben seni evine götüreyim hadi dur. Dur. Diyorduk. Ama amca kendi yapmış. Yapacak bir şey yok. Şöyle duralım. Ne kadar yaşlılar yardım ederseniz Allah da size o kadar yardım eder. Bunu unutmayın. Biz şöyle gidelim. Amca şura mı evin? Bina mı? Şuradan mı gireceğiz? Hadi gel gidelim.
Çok sağ olasın.
Efendim?
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun amcam, ne demek? Kayserili misin?
Zaten söylemiyorum.
Şu bina mı yoksa şu gecekondu mu?
Bina şu büyük bina.
Ha şu bina.
Yok işte.
Yok. Amca oğlun, kızın, çoluğun, çocuğun yok mu?
Var.
Onlara söylemedin mi?
Onlar burada yurt dışında.
Hepsi mi yurt dışında?
İki oğlum iki kızım var, dördü de yurt dışında.
Kimsen yok mu peki burada başka?
Burada bir çocukların annesi vefat etti.
Efendim?
Avrat öldü avrat.
Avradı öldü.
Bir avrat aldık bakmıyor.
Sen evde tek mi yaşıyorsun? Evde kim var sana bakan peki?
Avrat var, bir avrat aldım.
Ha.
Avrat aldık, avrat bakmıyor, çekmiyor.
Bakmıyor mu?
Bakmıyor.
Peki bunun çocuklarına haberi var mı bunun?
Var.
Var mı?
Çocuklara bakmıyor, konuşuyor.
Ne diyorlar peki?
Çocuklar diyorum, Çocuklar da kandırdı.
Allah Allah.
Sen nerelisin yeğenim?
Ben Kayseriliyim amca.